Abime ne vereyim süreci bu Senem Hanım. Bu aslında diğer olaylardan çok bağımsız değil. H D P'nin kapatılması, Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi, son dönemde yaşadığımız olaylar abime ne vereyim meselesidir siyasette. Sıkışmış bir iktidar var. yüzde elli artı bir için bu ülkenin bekasını bile sıkıntıya sokacak kadar fütursuzca işler yapabiliyor. Ve çok üzülüyorum. Doğruları tartışmak yerine Sayın Cumhurbaşkanımız lütfetti, bunu yaptı. Ucundan ucundan neresinden tutarız şeklinde bir tavırla da karşı karşıya kalıyoruz. Aslı şudur. Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi öncesinde abime ne vereyim deyip H D P'yi verdi. İstanbul Kongresi sonrasında ve çeşitli muhafazakar kesimle olan görüşmeleri sonrasında da abime ne vereyim deyip aynen işportada mal verir gibi kadınlarımızın ve çocuklarımızın geleceğini verdi. Bütün kadınlar burayı iyi görsünler ve bunun gereğini sandıkta yapsınlar istirham ediyorum. Rica ediyorum. Ne olur, ne olur, ne olursunlar kendilerine yapılan bu muamelenin ağırlığını anlasınlar buradan. Tartıya koyuldukları yer buradır. Yani var olan iktidarın kendisini tekrar tahkim etmek için önüne gelen her değeri bir şekilde kenara atacağı bir yapılanma söz konusudur. Yahu biz siz bunu yapacaksanız bundan bir hafta on gün önce insan hakları eylem planını açıklarken orada kadına ve çocuğa yönelik şiddetten bahsedip etkin bir şekilde bunun takip edileceği şeklindeki hükümleri niye koydunuz? Şimdi öyle bir yere geldi ki bu iktidar bir kaygı, bir panik içerisinde. Dış dünyada çok çeşitli sıkıntılara girmiş vaziyette. Ekonomi çok kötü. Oradan milleti uzaklaştırması lazım. Bir seçim öncesinde o tartışmadan uzaklaştırması gerekiyor. Kendini ayakta tutabilecek lütuflarla ve ulufelerle beraber hepimizin geleceğini riske sokacak şekilde uygulamalar yapıyor. Bu da onlardan bir tanesidir. Bu da onlardan bir tanesidir. Bugüne kadar yaptıklarının hiçbiri tutmadı. Bu da tutmayacaktır. Çünkü ekonomi gerçekten çok kötü. Herkesin canı gerçekten çok yanıyor. Bitik bir ülkenin üzerinde bunları söylemek bir parlamenter için acıdır. Milletimizi infiale sürükleyecek ifadeler asla kullanmam ama işin gerçeğidir. Bu bitikliği kamufle etmek için ve tekrar kendi iktidarlarını uzatabilmek için vermiş oldukları tavizlerdir. Şimdi e, sevgili meslektaşım e, Sakiye Hanım dedi ki bir çevre buna karşı oldu. Evet, yapılan bir araştırma var. Konda'nın yapmış olduğu bir araştırma var. İstanbul Sözleşmesi'ni istemeyenlerin toplam oranı yüzde yedi. yüzde doksan üçün hukukunu siz yüzde yediye eğer feda ediyorsanız o yüzde yedi ile iktidarınızı bir yere montelemek istiyorsunuzdur. Ama unutmayın ki bu İstanbul Sözleşmesi'ne değer veren mütedeyyin, muhafazakar demokratlarla beraber çok çeşitli kesimlerden ve kadınlar var. Onlar sizden desteğini çektiği anda bu oyununuz tutmaz. Ve burada şu başlıkta konuşacağım ben.
Az önce yine sevgili meslektaşım bir kamplaşmadan bahsetti. Bu kamplaştırma yaptıran iktidardır. İktidar her türlü kamplaşma üzerine kendi iktidarını konsolide etmeye çalışıyor. Ortağıyla beraber Türkiye'nin her tarafını bir kamplaşma ve bir yorgunluğa dönüştürdüler. İki insan bir araya gelip konuşamıyor bu ülkede. Farklı görüşten iki insanın konuşuyor olması neredeyse şiddete varacak hale geldi. Ve bu televizyonlarda, bakınız bu televizyonlarda biz karşımızda Adalet ve Kalkınma Partili milletvekillerini bulamıyoruz. İcraatın sorumlularını karşımıza alıp da kardeşim siz bunu nasıl yapıyorsunuz, niye yapıyorsunuz diye soramıyoruz. Milletimiz yapılan hiçbir uygulamayı icraatın içindekilerin ağzından gerekçeleriyle duyamıyor. Yaptım oldu, yaptım oldu. Bu da yaptım oldu meselesi şu anda. Ama burada ana mesele şudur. Hepimize görev düşüyor. Bu konuyla alakalı duyarlılık göstermemiz gerekir. Hanımefendi de çok duyarlılıklar göstermiş bugüne kadar anladığım kadarıyla. Bundan sonra en büyük duyarlılığı, en büyük duyarlılığı insan haklarına ve kadın haklarına sahip çıkmayı kendisine görev bulmuş olan mütedeyyin ve muhafazakar kesimlerdeki kadınlar yapması gerekir. Hepimiz yapmamız gerekir ama en büyük duyarlılığı onların göstermesi gerekir. Çünkü bu kamplaşmayı kırmanın yolu budur. Eğer kamplaşma buysa bu kamplaşmayı kırmak en çok kamplaşmanın yaratıldığı yerde uçta diye tarif edilip birbirinden uzaklaştırılanların birbirine yakınlaşmasıdır. Hem cinslerin birbirine yakınlaşmasıdır. İnsan hakları savunucularının birbirine yaklaşmasıdır. Kadına değer verenlerin birbirine yaklaşmasıdır. Böyle bir acayiplik olur mu? Ha, diğer tarafına gelelim. Bu yok hükmündedir. Ben hukukçu olarak söylüyorum. Aksini iddia eden arkadaşlar varsa çok net bunu konuşabilirim. Yok hükmündedir çünkü bizde anlaşmalar yasalarla yürürlüğe koyulur. Bu altı bin iki yüz elli bir sayılı yasayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilerek yürürlüğe koyulmuştur. O gerekçe gösterilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin dokuz Taksim üçteki iki yüz kırk dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı falan filan bu yasanın karşısında normal hiyerarşisi gereği bir alttadır. Bir alttadır. Bu yasa yürürlükten kalkmadığı sürece bu sözleşme yürürlükten kalktı diyemezsiniz. Bakın anayasanın doksanıncı maddesi ayrı. Orada bir anlaşmanın nasıl yürürlüğe girip nasıl kalkacağı tarifleri yapılıyor. Ama onu geçtim. Şu anda bu yasa yürürlükte. Şu anda altı bin iki yüz elli bir sayılı yasa, yani bu anlaşmayı yürürlüğe koyan yasa yürürlükte. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkarmış olduğu karar bu yasa karşısında hiçbir anlam taşımaz. Çünkü normlar hiyerarşisi gereği o yasa yürürlükte olduğu sürece yaptığı işlem yok hükmündedir. Birincisi bu.
Şimdi dokuz sayılı hani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kaynak gösteriliyor ya.
Hiç önemli değil. Evet, iki yüz kırk dört sayılı kanun hükmünde kararnameye atıfta bulunuyor orada.
Evet.
Hı hı. Ben de diyorum ki ortada bir yasa var. Hı hı. Geçtim onları. Hem öncelik sonralık ilişkisi hem de normlar hiyerarşisi gereği kanunla düzenlenmiş olan bir alanda bunu yapma şansınız yok. Bu yasa yürürlükte. Bu yasayı meclis kaldırmadı. Kimse kaldırmadı. Siz bir kararnameyle, bir kararla bunu nasıl kaldırıyorsunuz? Ayrıca, ayrıca şimdi yüz dördüncü maddenin on yedinci fıkrasında da Cumhurbaşkanlığının görevleri sayılırken Kararname çıkarma konusu sadece yürütmeye ilişkin işlemlere münhasıran yapılabilir. Cumhurbaşkanlığı yönetme, yönetmelik çıkarabilir, karar çıkarabilir, kararname çıkarabilir. Sadece yürütmeye ilişkin konularla ilgili çıkarabilir. Burada yetkileri sayılmıştır. Bunun ötesinde çıkarma durumu söz konusu olamaz. İnsan hakları ile ilgili asla yasa dışında bir düzenleme olamaz. O da özüne dokunmamak kaydıyla on üçüncü maddede tarif edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın avukatları, hukukçuları, yanındaki arkadaşlar bir şekilde kendisini yanıltmışlar. Bu üç bin yedi yüz on sekiz sayılı kararı, ayrıca başka şeyler var. Usulde paralellik ilkesi vardır. Yani bir işi hayata sürerken hangi yöntemle, hatta burada usulde paralellik ilkesini de e, uygulayamazsınız. İnsan hakları konusunda bizim hukukumuzda da Avrupa hukukunda da geriye götürülememezlik ilkesi vardır. Yani siz bunu yaparsanız Avrupa Konseyi size döner der ki siz insan hakları ile ilgili bunu nasıl geriye götürüyorsunuz?
Mesela Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum diyor ki bir uluslararası sözleşme nasıl iç hukukun parçası olur? Anayasa doksanlı olur diyorsunuz değil mi siz?
Yani bunu, bunu iki tane hukukçu arkadaşım var, onlar cevaplasınlar.
Onu anlıyorum.
Mehmet Uçum benim arkadaşım. Hı hı. Çok eski kırk yıllık arkadaşım. Buradan verecek olduğum cevap rencide edici hale gelir. Uluslararası hukukta doksanıncı madde açık yani. Burada iç hukukun parçası olur ve amir parçası olur diye yazıyor. Mehmet Uçum'un bunları savunmak için bu kadar kendisini zorlamasına gerek yok. Çok iyi bir hukukçudur. Buradan o kendisine selam gönderiyorum. Ama buradaki hukukçuların hiçbirini ikna edemez. Burada siyaseten değil, masumane bir hukukçu olarak bakıyorum ben Senem Hanım. Siyaseten bunun hiçbir yerinde değilim. Bu bir siyasi olaydır ama bu haliyle beraber. Kadın mücadelesi bir siyasi olaydır. Bu tavırda bir siyasi tavırdır. Hukuksal ayağı yoktur. Buradan hakim ve savcılara çağrıda bulunuyorum. Yanlış yapmasınlar. Ortada az önce söylediğim altı bin iki yüz elli bir sayılı kanun yürürlüktedir. Cumhurbaşkanı kararı yok hükmündedir. En kısa sürede Türk mahkemelerinin bu yokluğu tespit etmesi gerekir. Bu yokluğun tespitiyle ilgili yapılacaktır bu başvurular. Her vatandaşımızın, her kadının da bu başvuruyu yapma hakkı vardır. Ortada böyle bir tablo varken biz bunu neden tartışıyoruz sorusu işte ucube olan kısım budur. Hanımefendi sekiz Mart'ta sevgili meslektaşım burada geldi. Sizinle beraber ne kadar gerekli olduğunu ve ne kadar onur duyduğumuzu ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne o tarihteki uygulaması itibariyle teşekkür etmek gerekir. İstanbul adıyla bu sözleşmenin hayata geçirilmesinden onur duyduğumuzu, kadınların değerli olduğunu, Avrupa'nın yirmi yedi ülkesinde o tarih itibariyle imzalandığını ve bizden sonra imzalayanların bizden çok yol aldığını burada söylemiştir büyük bir ihtimalle. Ama bugün itibariyle bunu savunanları da zora sokacak bir siyasi yol yürüme söz konusudur. Türkiye'nin kadınları, kırk iki kırk üç milyon kadın, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin önümüzdeki dönem iktidar konsolidasyonuna hafif eklenme ihtimali olabilecek bir muhafazakarlık arayışının Feda edileni durumundadırlar. Ama buradan söylüyorum.
Saadet Partisi üzerinden yapılan yorumlara atıf yapıyorsunuz.
Yani o ya da başka. Yani burada e, tarikatlar var, şunlar var, bunlar var. Ben herkesin inancını özgürce yaşama hakkına sahip olduğunu düşünenlerdenim. İnsanlar tarikatlarda fikirlerini dile getirebilirler. Sosyal hayatları ile ilgili çeşitli konularda birbirleriyle muhabbet edebilirler. Ama siyasete bir şekilde tahvil edilmeye başladığı yerde o zaman Türkiye'nin devlet yapısını sorgulamamız gerekir. İnsanların taleplerini kuşkusuz demokratik bir talep gibi almamız gerekir. Ama siz iktidarınızı bu pazarlıkların içerisine sokarsanız o zaman bu ülkedeki yaşayan çok olağanüstü bir çoğunlukta sizin iktidarınıza, iktidarınıza cevaz vermemesi gerekir.